Katı basıncı test 1. Birinci soru. Zeynep yolda gördüğü tırların neden çok tekere sahip olduğunu merak ediyor. Yaptığı araştırma sonucunda cevabı öğreniyor. Zeynep'in merakını gideren cevap aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi baktığımızda kamyonda Zeynep'in dediği gibi ne var arkadaşlar? Çok sayıda tekerlek var. Acaba neden çok sayıda tekerlek var? Şimdi ne olmuş? Demek ki yüzey alanı artmış. Yüzey alanı artarsa ne oluyordu? Basınç azalıyordu. Lastiklerin patlama riski de azalıyordu. O yüzden yüzey alanını arttırarak basıncı ne yapmamız lazım? Azaltmamız lazım. Cevap C şıkkı, unutmayın. Bu tür ağır araçlarda amaç yüzey alanını arttırıp basıncı azaltmaktır. Tersi olursa lastikler ne olur? Patlar. Hemen yandakini de çözelim. 4'e bir bakalım. Dördüncü sorumuz. Mert aşağıda verilen farklı kalınlıktaki çivileri aynı zemine eşit kuvvet uygulayarak. Bakın buradan uyguladığı kuvvet aynı. F kuvveti uygulamış. Buradan da aynı kuvveti uygulamış. Buradan da aynı kuvveti uygulamış. Dolayısıyla bizim basıncımız kuvvet bölü alan ya da ağırlık bölü alan değil mi? Evet. O zaman bunların kuvvetleri, ağırlıkları aynı. Neye bakacağım otomatikman? Alanlara bakacağım. Alanı küçük olanın basıncı ne olacak? Büyük olacak. Baktım. Şimdi buranın alanı 1 bölü 4. Bakın 1'i 4'e bölmüşüm. 2 bölü 4 sadeleştir, yani 1'i 2'ye bölmüşüm. 1 bölü 2 demek. Bu da 1 demek. Hangisi daha küçük arkadaşlar? 4'te 1 tabii ki. Bakın 4 parçadan biri. 4'te 1 daha küçük. O zaman buranın basıncı daha büyük. Alan küçük. Bakın basınç büyük. P1 büyük olacak. P1 büyük. Burada 2'de 1. Bu da tam. Ondan sonra küçük olan ne oldu? 2 oldu. O zaman alanı küçük ise basınç büyük 2. Alan en büyük olan 3. Basınç en küçük olan da ne oldu o zaman? 3 oldu. Cevap A şıkkı. Devam. Evet, 2'ye baktık. Tolga karlı bir yönde pencereden bakarken arkadaşı Okan ve Koray'ın karda farklı miktarlarda battığını gözlemliyor. Okan Koray'dan daha fazla batmış, gömülmüş Okan. Arkadaşlar bakın. Bu daha çok gömülmüş. Bu daha az gömülmüş. Böyle çizdim. Şimdi buna göre hangileri doğrudur demiş. Okan ve Koray'ın ayak tabanları aynı ise, alanları aynı ise Okan da evet, ağır olan daha çok gömülmüyor muydu? Evet, alanları aynı iken ağırlık arttıkça basınç ne olur? Artar. Bir doğru. Bir olmayanı atalım. 2. Okan ve Koray'ın ağırlıkları aynı ise, bu defa ağırlıkları aynı demiş. O zaman çok batanın alanının küçük olması lazım. Kimin alanı küçük? Okan. Okan'ın alanının küçük olması lazım. Ne demiş? Tabanı daha küçüktür. Bravo. 2 de doğru. 3'e baktım. Okan ve Koray'ın ayak tabanları aynı ise Koray'ın ağırlığı daha azdır. Zaten daha az olacak. Bak demek Okan daha ağır olacak. Ağır olan batacak. Hafif olan batmayacak. O zaman Koray hafif, Okan ağır. 3 de doğru söylemiş. Cevap 1, 2, 3 D şıkkı oldu arkadaşlar. 5'e bakalım hemen.
Hangisinde verilen bir durum diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Çivilerin uçları sivri, alanı azaltmış, basıncı arttırmış. Traktörlerin arka tekerleklerin kalın olması. Ya şöyle yazalım. Burada P yani basınç artmış. Burada P alanı artmış. Bakın arkadaşlar arka teker kalın olması diyor. Kalın olmak yüzey alanının büyük olması demek. Yüzey alanı büyük olursa basınç azalır. O zaman ne oldu burada? P azaldı. Azaldı. Neyse. Burada ise zincir takmış. Zincir takınca yüzey alanı azalır. Küçük tırtıklar oluşuyor bakın. Tırtık olunca lastik daha geniş ama tırtık daha küçük. Yüzey alanı azaldı. P ne oldu? Arttı. A ile aynı. P artmış. D'ye baktım. Sivri diyor yine A ile yine aynı. O zaman burada da P ne olmuş? Artmış. Cevap B şıkkı, diğerlerinden farklı olan şık. Geçtim bir diğerine. 3. Hangileri basınca aittir diyor. Basınç birimidir demek istemiş. P eşittir arkadaşlar G bölü S, ağırlık bölü alan ya da F bölü S. Kuvvet bölü alan. Burada kuvvet ya da ağırlık aynı şey, yani Newton birimi. Alanda metrekare. Bu olduğunda ne çıkıyordu sonuç? Pascal. O zaman Newton bölü metrekare olacak. Pascal olacak. Kilogram diye bir şey olmayacak. Kilogram kütle demek. Benim formülümde kütle bölü ağırlık alan mı dedim ben? Kütle bölü alan dedim mi? Demedim. Böyle bir şey olması mümkün değil. Cevap ne oldu? 1 ve 2 B şıkkı oldu. Geldik 6'ya. Şimdi şu an P kadarmış. Kaç? Her biri özdeş ya bunlar bakın. Özdeş ise her birinin ağırlığına 1 diyelim. 1, 2, 3, 4. 4 bölü alana bak 1, 2, 2'den 2 birimlik değer P'ye eşitmiş arkadaşlar. Yine P istiyor bizden o zaman. 2 birimlik değer bulmam lazım. Bakalım taralı alanı at. Attım hocam. Kaç kaldı? 1, 2, 3. 3 bölü 2. Doğru mu? Ağırlığım 1, 2, 3. 3 bölü alanım 2. Bu 1,5 çıkar. 2 mi? Değil. Çöp. Buradan ikisi gitti. Kaçı kaldı? 2 birim. Ağırlığım 2. Alanım kaç? 1, 2. Sonuç kaç çıkar? 1. 2 mi? Değil. Çöp. Buraya geldim. Ağırlığım 2. Alanım 1. Oha, sonuç 2 çıktı bak. P'ye eşit. Cevap C. D'ye de bakalım. Taralı olanları attım. Bir parça kaldı. Ağırlık 1, alan 1. Sonuç 1, çöp. 2 çıkmadı. Cevap ne oldu? C şıkkı oldu. 9'a bakalım. Aşağıda belirtilen durumların hangisinde basınç en büyük olur? En büyük olabilmesi için basıncın ağırlık bölü alan olduğu için ağırlığın fazla alanın küçük olması lazım. Burası ne kadar küçük, burası ne kadar büyük olursa of basınç ne olur? Büyük olur. O zaman büyük küçük nerede var? Ağır, yüzeyi en küçük. Bak burada C şıkkı. Sıkıntı Var mı? Yok. Güzel. Devam edelim o zaman. 7'ye baktım. Herhangi bir cismin zemine uyguladığı basıncı arttırmak için aşağıda verilenlerden hangisi yapılmaz? Bakalım bıçağın keskinleşmesi için bilenmesi. Bilenince alan küçülür. Basınç artar. Doğru mu? Küçülür, artar. Tamam. Araba aynı şey. Zincir takmak alanı küçültür. Dolayısıyla basınç artar. İş makinede palet. O palet arkadaşlar tanklarda oluyor ya böyle geniş. Palet o demek. Burada da alan artar. Alan artarsa basınç azalır bakın. Diğer ikisinin tersi oldu. Krampon giymek de yine aynı şekilde. Alan küçülür. Basınç ne olur? Artar. Cevap C şıkkı oldu. Hemen ona bakalım. Şekildeki özdeş cisimler üst üste konulduğunda zeminde oluşturdukları basınçların doğru sıralanması demiş. Şimdi buna özdeş cisimler, yani ağırlıkları aynı 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Patlat gitsin. Şimdi buranın alanı küçük, buranın alanı büyük. O zaman buraya 1 diyelim alanına. Buranın alanında 2 diyelim. Tamam. Ne olur buranın basıncı? 3 bölü 2. Bakalım 3 bölü 2. Burası ne olur? 3 bölü 1. Burası ne olur? Yine alan bak şu baştakine eşit 2 birim. 3 bölü 2 olur. Hangisi büyük? 3 bölü 2 mi 3 bölü 1 mi? Tabii hocam 3 bölü 1 daha büyük. O zaman 2 büyük. Zaten görüyorsunuz 1 ve 3'te ne oldu? Birbirine eşit oldu. Cevap ne oldu? C şıkkı oldu. Evet. 8. soruya geldik. Karan karda yürümekte zorlandığına göre hangilerini yapmalı? Şimdi yürümekte zorlanıyor, çok batıyor demektir. Az batması lazım. Ağırlığını azaltıp, değil mi arkadaşlar? Azaltıp alanı arttırmalı. Alanı arttır ki daha rahat yürü, batma, basıncın azalsın. Ağırlık bağlamalı. Of, ne yaptın arkadaşım? Ağırlık bağlarsa bunun ağırlığı artır, basınç artar, daha çok gömülür, yürüyemez. Bir olanları atalım. Daha büyük bir ayakkabı giyerse yüzey alanı ağırlığını ihmal edelim arkadaşlar. Leken gibi, şu alttaki gibi düşün. Bak kar ayakkabısı leken alanı arttırır, basınç azalır. Burada da aynı şeyi düşünelim. Alanı arttırır, basıncı azaltır. Cevap 2 ve 3 olsun. Ha hocam 3, 2 burada ağırlık var. Ayakkabı daha ağır olur. O avantajı kaybeder diye düşünürsen de A şıkkı desen de olur. Soru hatalı hazırlanmış. Geldim 11. Yukarıda katı basıncı ile verilen ifadelerden hangisi doğru değildir? Ağırlık arttıkça katı basıncı artar, doğru. Birimi Newton bölü metrekare biraz önce yaptık. Pascal'dır, doğru. Katı basıncı yüzey alanı ile ters. Ne demek o? Alan küçüldükçe basınç artıyor, doğru. Temas yüzeyi yüzey alanı zaten 1 ile aynı. Doğru orantılı olamaz. Ters orantılı dedik çünkü. Yanlış olan ne oldu? C şıkkı oldu. Arkadaşlar test 1'in çözümleri bitti.